Başkanımızın çocuklara hediye ettiği bu kar gidemeyenler için yaylalara çok güzel bir şey. Teşekkür ediyorum kendilerine. Hem çocuklara iyi bir karne hediyesi oldu hem de bizleri sevindirdi.
Çok güzel bir karne hediyesi oldu. Çocuklar çok mutlular. Bizim de içimizdeki çocuk mutlu oldu. Kartopu güzel. Güzel bir hediye. Teşekkür ediyoruz başkanım.
Bir yarı yılın yorgunluğunun neticesinde çocuklarımız, gençlerimiz karnelerini aldılar. Tabii biz de onlara bir karne hediyesi olarak Kars yaylamızdan karlarımızı getirip ve çocukların en büyük sembollerinden olan balonlarımızı dağıtarak onların bu mutlu gününe ortak olmaya çalıştık. Kendilerine, tüm çocuklarımıza başarılar diliyoruz. Geleceğimizin, geleceğimizin garantisi olan çocuklarımıza başarılar diliyoruz. İkinci yarı yılın daha güzel, daha daha efendim hastalıksız, daha efendim nedir pandemisiz geçmesi dileğiyle tüm çocuklarımızın karne tatilini kutluyorum.
Bugün okullarımız e, yarı yıl tatiline, karne tatiline giriyor. E, öğrencilerimiz karnesini alırken belediye başkanlığımız da e, böyle bir kar etkinliği gerçekleştirdi. E, yaylalarımızdan e, getirdiği karlarla Cumhuriyet Meydanı'nda çocuklarımıza karla oynama, kar topu oynama imkanı sundular. E, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tüm öğrencilerimize ve öğretmenlerimize de e, iyi bir yarı yıl tatili diliyorum.
Ee, Belediye Başkanımız Sayın Hidayet Kılınç Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın bir pandemiden sonra yüz yüze eğitim gördükleri dört ay geçkin bir süre içerisinde bu enerjilerini atmak için karne gününde ikinci bir karne hediyesi olarak görüyoruz bunu. Bu çocuklarımız her şeye değer. Onlara ben teşekkür, teşekkür ediyorum. İkinci döneme inşallah bu enerjileriyle birlikte girerler ve güzel bir ikinci dönem yaşatırız diye düşünüyorum. Tekrar belediyemize bu etkinlik için camiam adına, şahsım adına teşekkür ediyorum.
Çocuklar bir el sallayın.
El, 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 el.